Merhaba. Öncelikle Ladik ismi yirmi altı Kasım bin dokuz yüz kırk üç Samsun Ladik depreminde hayatını kaybeden iki bin üç yüz kişiyi anmak ve anımsatmak için konulmuştur. Dünyada her yıl on binlerce deprem ve benzeri yıkıcı afet yaşanmaktadır. Bu afetler vatandaşlara ve görevli ekiplere can ve mal kaybı gibi olaylarla karşı karşıya bırakmaktadır. Ladik hem afetzedelerin hem de görevli ekiplerin can ve mal kaybını en aza indirgemek için geliştirilmiş doğal afet arama ve kurtarma aracıdır. Enkaz arkının altında propan gazı sonucu oluşan yanıcı patlamalar ciddi olaylara yol açmaktadır. Ladik üstünde bulundurduğu gaz sensörü ile ortamdaki propan gazının P P M değerini ölçerek kumandasının üstündeki L C D ekrana yansıtmaktadır. Üzerinde bulundurduğu kamerayla hem ortamdaki tehlike yaratacak cisimleri belirlemekte hem de gideceği güzergahı görmektedir. Ayrıyeten kazazedelere acil müdahale ve temel ihtiyaçlarını gidermek için bir robot kol tasarlamaktadır. Ladik, engebeli arazilerde görev yapabilmesi için dört adet tekerlekli bacağa sahiptir. Bu sayede gövde hiçbir darbe almadan korunmuş ve muhafaza edilmiş bulunacaktır. Ladik, afet sonrasında işlem yapılması halinde hem afetzedeye hem de görevli personele zarar verebilecek bölgelerde riski en aza indirip keşif ve arama yapmaktadır. Bu sayede risk minimuma indirilmiş ve bölge hakkında bilgi edilmiş bulunacaktır. Ladik, AFAD başta olmak üzere doğal afet kuruluşlarında kullanılabilecektir.